Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Eğitime Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün okul yönetiminde veriye dayalı karar verme sürecini konuşacağız ve konuğum Başkent Üniversitesi Eğitim Fakültesinden doktor öğretim üyesi Hatice Turan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Veriye dayalı karar verme sürecini konuşacağız, özellikle okul bağlamında. Ancak isterseniz biraz yöneticilerin karar verme sürecini konuşalım. Yöneticilerin karar verme süreci nasıldır?
Hocam karar aslında birçok seçenek arasından en doğrusunu seçmek, kısaca bu şekilde tanımlayabiliriz ve karar süreçlerinde yöneticiler yaygın olarak dört şekilde karar veriyorlar. Bu en çok rastladığımız rasyonel karar verme. Rasyonel karar verme aslında bugün sohbetimizin de ayrıntılandıracağımız bir karar yöntemi. Diğeri sezgisel karar verme, deneyim, eğitim, sezgiler burada etmen. Diğer kişilerin, çalışanların tavsiyelerine odaklandığımız bir karar verme yöntemi var. Ve son olarak da karardan kaçınma var. Biz rasyonel karar verme sürecinden bahsedeceğiz aslında birazcık. Şöyle, yöneticiler konu hakkında ayrıntılı bilgiler topluyorlar öncelikle. Sonra bu bilgileri anlamlandırıyorlar, bir araya getiriyorlar ve doğru seçenekleri ortaya koymaya çalışıyorlar. Sonra seçeneklerin içerisinden uygun olanları seçip bunun geri beslemesini, kontrolünü yapıyorlar ve karar süreçlerini sonlandırmış oluyorlar bu şekilde. Aslında okullardan bir örnekle bunu derinleştirebiliriz.
Lütfen.
Okul yöneticimiz okulda bir spor tesisi yapmak istiyor. Tabii ki bütçesi nedeniyle çok da birden fazla tesis yapmaya yeterli değil bütçesi. Buradan yola çıkarak diyor ki ben karar mekanizmasını işleteyim. Nasıl oluyor? Öncelikle ne demiştik? Karara yönelik seçeneklerin ortaya konması, yani bilginin öncelikle toplanması. Basketbol sahası, voleybol sahası, tenis kortu veya futbol sahası. Dört seçenek arasında bir seçim yapmak için öğretmenlerden veri topluyor, soru soruyor, öğrencilere soruyor. Bunların maliyetlerini araştırıyor ilk adımda. Devamında bunlarla ilgili bu bilgiyi anlamlandırıyor. Öğrencilerin yatkınlıkları ne? Aldığı bilgiler doğrultusunda. Öğretmenlerin bakış açısı nasıl? Hangisinin öğrencilerin yeteneklerine uygun olduğunu ve öğrencilerin geliştirebileceğine yönelik öğretmenler ne düşünüyor? Peki maliyeti nasıl? Maliyet önemli bir veri. Hangisi daha maliyetli? Bütçeye etkisi nasıl olacak?
Ve buradan yola çıkarak örneğin bizim yöneticimiz, örnekteki yöneticimiz ikiye indirdi diyelim bu seçenekleri. Basketbol sahası ve tenis kortu. Buradan yine bir veriye doğru gidiyor. Diyor ki basketbol sahasının kullanım maliyeti, masrafı, bakım masrafı, kullanım süresi. Yine tenis kortu için benzer şekilde yorumlar yapıyor ve son kararına varmadan önce yine öğretmen ve öğrenci görüşlerini veri olarak kullanarak kararını veriyor. Biz de rasyonel karar verme süreci veri odaklı, veriye yönelik seçeneklerin elenerek gittiği bir süreç.
Peki o zaman okul müdürünün karar verdiği konuları biraz açalım istiyorum. En çok hangi konularda karar vermeleri gerekebilir?
Evet hocam, okul yöneticileri çok farklı konularda çok kısa sürede çok sayıda karar veriyor.
Hı hı.
Bu farklı konularda karar vermesi aslında okul yöneticiliğini zor, meşakkatli bir iş haline getiriyor. En sık verdikleri kararlar öğrenci başarısını arttırmaya yönelik, öğrenci akademik başarısı.
Hı hı.
Çünkü okulların en önemli amacı öğrenci öğrenmesi. Devamında disiplin kararı çok veriyor. Öğretmen ve öğrencilerin disiplin davranışlarına yönelik kararlar veriyor. Cari faaliyetlerle ilgili, günlük konularla ilgili bina, tesis, onarım kararları veriyor. Merkez teşkilatından, bakanlıktan gelen bazı işlemlere yönelik kısa sürede bürokrasiye yönelik kararlar veriyor. Okul binası ve malzemelerini korumaya, geliştirmeye yönelik kararlar veriyor okul yöneticimiz.
Evet, rasyonel karar verme sürecinde aslında birazcık açıklamıştınız bu veri sürecini. Ancak burayı biraz daha detaylandıralım istiyorum. Veri odaklı karar verme süreci nasıl işliyor? Biraz da bundan bahseder misiniz?
Evet, hocam, veri kavramını aslında bir burada tanımlamak faydalı olur. Çünkü veri, enformasyon, bilgi, bu kavramlar birbiri yerine kullanılan, aslında literatürde çok da ifade ederken karıştırılan da kavramlar. Nedir veri? Veri ham gerçekler, ham bilgidir aslında kısaca.
Hı hı.
İşlenmemiş bilgiye biz veri deriz.
Hı hı.
Veri için önemli tanımlamalar araştırılan, keşfedilen, bulunandır aslında. Bu veri işlendiğinde, düzenlendiğinde, yorumlanmak için hazırlandığında enformasyon olur elimizdeki. Bilgi ise aslında insanın tam veri ve enformasyonu kullanarak insanın yorumladığı, insanın içine girdiği süreçtir. Yani biz enformasyona statik, bilgiye dinamik süreç deriz. Bunu bir örnekle aslında açıklamak faydalı olabilir. Mesela TIMSS sınavları uluslararası bir ölçüm sistemi. Ülkemiz de bu sınavların içerisinde fen ve matematik başarısını 4 ve 8. sınıflarda temelde ölçmeyi amaçlıyor. Ülkemizin 2019 TIMSS 4. sınıf matematik sınav sonuçları, rakamları veri olarak ifade edilebilir.
Eğer biz TIMSS'te bu verinin yanında okul aidiyeti, okul yöneticisinin akademik başarıya bakış açısı, okul disiplinliği, güvenliği gibi anketler de yapılıyor malum bu sınav sonuçlarının yanında. Bunları matematik başarısıyla bir araya getirip düzenlediğimizde bu enformasyon oluyor. Peki biz araştırmacılar veya raporlamacılar bu sonuçların yorumunu yapıp, örnek veriyorum, akademik başarıda okula aidiyet yordar, yordayıcıdır, etkendir gibi bir yorum yaptığımızda bu sonuçlardan yola çıkarak bu da bilgi oluyor diyebiliriz. Veriye dayalı karar verme nedir o zaman? Veriye dayalı karar verme, kararlarda veriyi kullanma, yönetimsel kararlarda veriyi kullanma olarak ifade edebiliriz. Aslında 2017 Mayıs sayısında The Economist dergisinin kapağında konu buydu. Artık petrolün yerine veri aldı ve dünyanın en değerli kaynağı diye ifade etti ve artık rekabetteki yeni kuralları veri koyuyor dedi. Yine ünlü bir sözüyle Standard Bank'ın CEO'su şu ifadeyi kullandı. Sadece Tanrı'ya güvenirim, geri kalan veri getirsin diye. Aslında verinin kararlarda kullanıldığına dair bu dergi ve bu ünlü CEO'ların ifadesi bize de bir yol gösterici oluyor. Peki okul yönetiminde veriye dayalı karar verme. Evet, okul müdürünün karar mekanizmasında veriyi kullanılması, verileri kullanmasıdır. Bununla ilgili aslında bir okul yöneticisinin güzel bir ifadesi vardı. Malum LGS sınav sonuçları da okullar için bir veri, ulusal sınav sonuçlarından biri. Ben okulumdaki LGS sınav sonuçlarının dökümünü tutarım. Buradan yola çıkarak matematik, Türkçe, fen bilgisine yönelik okulumun başarısına yönelik bir bakış açısı kazandırır. Peki ben bu veriyi nasıl yaparım, nasıl kullanırım demişti. Şöyle, ben hangi sınıflarımda, hangi düzeyde, okul başarısında, hangi derste başarının ne seviyede olduğuna bakarım. Bu benim öğrenen örgüt olmamı sağlar. Öğretmenlerimin kapasitesini ve öğretmenlerimin yeterliliğini değerlendiririm demiştir. Ve sadece LGS sınav sonuçlarıyla aslında nasıl veriye dayalı karar verdiğini ortaya koymuştur. Ben de aslında burada bir örnek vermek istiyorum. Örnekle derinleştirmek istiyorum. Disiplin konusu malum okullarda veriye dayalı karar vermede önemli konulardan demiştik. Yöneticilerin disiplin konusunda birçok karar vermesi gerekiyor okulda. Örnek okulumuz olsun. Bu okulda bir öğrencimiz bir disiplin suçu işlemiş olsun.
Normal şartlarda az önce söylediğim sezgisel karar, deneyimsel karar dediğimiz karar yönteminde mevzuata bakarız. Bu suçun cezası ve karar mekanizmasını işletiriz. Veriye dayalı karar verme aşamasını eğer uyguluyorsak, yani rasyonel karar verme varsa okul yöneticisi öğrencinin dosyasına bakabilir. Geçmiş buna benzer suç ve aldığı cezalar var mı inceleyebilir. Öğrencinin arkadaşlarıyla, çevresindeki diğer öğrencilerle görüşmeler yapıp yine veri toplayabilir. Öğretmenlerle görüşme yapabilir. Rehberlik biriminden bilgi alabilir öğrenciyle ilgili. Gerekliyse veliden bilgi alabilir. Hani bu suçu işlemesinin altında yatan sebepler var mı? Yine tabii ki mevzuatı inceler ve karar mekanizmasını böyle işletir. Dolayısıyla evet, iki verilen kararın sonucu belki değişmeyecek hocam ama bu karar sürecinde ne öğrendik çocukla ilgili, öğrenciyle ilgili bunlar değişecek diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkürler. Okul yönetim sürecini doğrudan ya da dolaylı etkileyen aslında birçok unsur var. Bunların aslında sistematik bir şekilde elde edilmesi ve stratejik karar verirken belki de kullanılması çok genel anlamda sizin de ifade ettiğiniz şekilde. İpuçlarını da verdiniz aslında okul yönetim sürecinde, işte sınav başarıları, geçmiş yıllara ait veriler, öğrenci davranışları ya da onlarla ilgili dosyalamalar bu anlamda veri olarak kullanılabiliyor. Başka ne gibi kaynaklar var? Okul yönetiminde veri anlamında neler kullanılabilir?
Evet. Evet, okullar aslında veri havuzu.
Hı hı.
Bakanlık da bu konuda aslında birçok farklı veriye sahip. Kullanmak istedikten sonra okullarımız da var. Neler en çok okulda? Öğrenciye yönelik verilerimiz fazla. Öğrenci akademik başarı verileri, okulda kazandığı sınav sonuçları, okuldaki akademik başarı, öğretmen gözlemi, öğretmen değerlendirmeleri ve kanaatleri.
Hı hı. Hı hı.
Ulusal sınav sonuçları, az önce örnekte belirttiğimiz gibi LGS sınavı gibi, uluslararası sınav sonuçları, TIMSS PISA sonuçları, öğrencinin demografik bilgileri, öğrencinin ailesine, yaşadığı yere, özel durumlarına yönelik bilgiler, ekonomik durumuna, sosyoekonomik durumuna yönelik bilgiler, öğretmenlere yönelik bilgiler, öğretmenin eğitim geçmişi, çalıştığı görev yerleri, projeler, yaptığı akademik çalışmalar, girişimlerine yönelik bilgiler.
Hı hı. Hı hı.
Yine disiplin geçmişleri, öğrenci ve öğretmenin disiplin geçmişleri, gözlem. Gözlem çok önemli bir veri hocam okullarda.
Hı hı.
Okul müdürü başlı başına bir gün okulun koridorlarında, bahçesinde dolaşarak yaptığı gözlemlerle veri toplayabilir. Sadece kendi okulunda değil, farklı okullarda ziyaretle kendi okulundan Karşılaştırmak için o okuldaki uygulamaları gözlemleyebilir. Bir töreni incelemek, bir törenin işleyişini incelemek bile okul yöneticisi için bir veridir. Bir de araştırmacılar malum, tez öğrencileri, akademisyenler, araştırmacılar okullarda anketler düzenlerler, orada görüşmeler yaparlar ve bunlar da aslında okulun, araştırmacının paylaşması durumunda okul yöneticisinin kullanabileceği veriler olarak kayda geçebilir. Teftiş verileri, denetleme verileri, okulların teftiş edilmesi sonucundaki bakanlık, üst teşkilatın gözlemleri ve raporları da yine veri olarak okullarda kullanılabilir.
Hı hı. Aslında çok fazla dediğiniz gibi kaynak var.
Evet.
Bunları tanımlamak belki de sistematik bir şekilde nasıl yararlanacağımızı belirlemek ve ortak değişkenler üzerinden belki de hareket etmek başlangıç için çok daha önemli olacaktır diye düşünüyorum ben de.
Evet, evet hocam, evet.
Bu bağlamda biraz da bu fayda kısmına değinelim istiyorum. Veriye dayalı karar verme sürecinde ne gibi faydalar elde edebiliriz? Bu açıdan neler söylersiniz?
Evet. Evet. Okul yöneticisi veriye dayalı karar vererek aslında çok farklı beceriler kazanabiliyor. Yani bunu hem veriye dayalı karar verme kararlarının güvenilirliğini artarken yanında kazandığı beceriler var diyebiliriz. Biraz ondan söz edebilirim.
Hı hı.
Sorun çözme, mesela sorunların tespiti, öncelikle tespiti.
En önemlisi de belki de bu değil mi?
Evet, evet.
Yani evet, yani sorun çözmek ya da önlemek belki de.
Önlemek. Öncelikle sorunları önce fark etmemiz gerekiyor, değil mi? Sorunun resmini çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
Okulda okul yöneticisinin veriler vasıtasıyla gözlemlediği sorun. Az önce akademik başarıdan bahsettik. Bir sınıftaki matematik başarısında öğrencilerinin sınav sonuçlarındaki olumsuzluk, düşüş. Bu bir veridir. Okul yöneticisi buradan bir sorunu tespit edebilir.
Hı hı.
Sınıf içerisinde dinamik mi, öğretmen faktörü mü? Bakın bir sorun tespit yöntemi olarak kullanıyor. Sorunu tespit etti, çözüm. Öğrenci akademik başarısına yönelik çözüm üretmek için veriyi kullanabilir. Nasıl? Öğrencilerle görüşür, öğretmenle görüşür. Bakın bunlar hala veri.
Evet,
Veriyi toplar, hem veri bize sorunu veriyor, başka bir veri çözümü veriyor. Öğrenci ve öğretmenle yaptığı görüşmeler, gözlemle bu sefer o problemin, o sorunun kaynağına, o sorunun çözümüne odaklanır. Farklı konularda da sorunları çözmek için veriyi kullanır. Az önce bahsettiğim gibi okulunuzda çözemediğiniz bazı tesissel problemler var. Malum okul yöneticilerinin akademik başarı dışında çok fazla görevi var okulda.
doğru.
Binanın, tesisin bakımı, sürdürülebilirliği için bazen çok sıkıntıya düştükleri oluyor. Bununla ilgili de Yine veri toplamak için farklı okullarda gözlem yapabilir. Bu da bakın çözümü başka okullardan örnekler alarak bulmak şeklinde sağlayabilir okul yöneticisine.
Hı hı.
Bir de siz okulda veri kaynaklı yönetim sağlarsanız çalışanlar da her yaptıkları hareketin bir veri olduğunu bilerek hareket ederler. Bu da çok önemli bir hesap verebilirliği sağlar. Evet, benim bu yaptıklarım, davranışlarım takip ediliyor. Bir veri olarak kaynağa giriyor, bilgi haline geliyor diye bu bir hesap verebilirlik sağlar. Yine kaynakların dağıtılması aşamasında okul yöneticisi verileri kullanır ve bir de veri kültürü oluşturmada. Eğer okul yöneticisi kararlarını verilere dayanarak veriyorsa ve bunu yaygınlaştırabilirse okulunda öğretmenlerin, hatta öğrencilerin kararlarını verilere göre vermesi sağlayacak bir kültür yapılandırabilir hocam. Bu değişimi de aslında kazandırabileceği diğer bir beceri.
Evet, çok önemli tespitlerde bulundunuz. Bu veri odaklı karar verme sürecini yaygınlaştırmak belki de en önemli kazançlardan biri olacak. Bunu kültür haline getirmek ve tüm paydaşların bunu hissetmesini sağlamak çok da önemli olacaktır. Peki tabii işler her zaman yolunda gitmeyebilir. Bu veri odaklı karar verme sürecinde önümüzde pürüzler de olabilir, engeller de olabilir. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Evet, tabii ki hocam, hani her örgütte olduğu gibi her şey çok böyle planlandığı gibi gitmeyebiliyor. Veriye dayalı karar vermede de engeller var yöneticilerin önünde. Bu engellerden bir tanesi bunun çok teknoloji odaklı olduğunu düşünme.
Hı.
Yöneticiler veriye dayalı karar vermenin çok ileri bir teknoloji bilgisi, belki bir istatistik bilgisi gerektirdiğine yönelik bir ön yargıya sahipler. Birinci engel bu aslında, kişinin kendi kendine yarattığı engel bu. İkincisi başarısız olacağım korkusu. Ya veriye dayalı karar veririm ve kararlarım sonuçları yanlış çıkarsa, ya verileri yanlış okursam, yanlış yorumlarsam korkusu diğer bir engel aslında. Yine yöneticinin kendi kendine ortaya çıkardığı bir önyargı olsa da çok yaygın engeller bunlar. Diğeri zaman. Malum az önce disiplin örneğini verdik hocam. Sadece mevzuatı inceleyerek karar sürecini başlatan bir yöneticiyle öğretmenle görüşen, öğrencilerle görüşen, rehberlikle görüşen, dosyayı incelen bir yöneticinin karara harcadığı süre aynı değil. Dolayısıyla okul yöneticileri diyor ki biz günde onlarca karar verdiğimiz oluyor. Her bir kararı verilerle verirsek zamanımız nasıl yetecek? Zaman kısıtlılığı da diğer bir engel olarak karşılarına çıkıyor. Bir de bu verinin hiçbir zaman yeterli olmayacağına yönelik önyargı. Yöneticiler ya daha erişilemediğim veri var mı? Daha çok veri toplamalı mıydım? Elimdeki veriler işime yaramaz mı? Ulaşılamayan veriyi iyi, elindekini kötü görmeye yatkınlık. Bu da veriye dayalı karar vermenin önünde yine psikolojik bir engel diyebiliriz aslında.
Ve belki de en önemlisi kültür. Okulda eğer veri kültürü, veriye dayalı karar vermeye yönelik bir yaygın bir kültür yoksa, muhalif görüşler çok fazlaysa, bu muhalif görüşler yardımcılar tarafından olabilir, müdür yardımcıları, öğretmenler tarafından ortaya konulabilir. Bu da veriye dayalı karar vermede yöneticinin önündeki önemli bir engel oluyor.
Söylediğiniz birçok engel aslında bireye de özgü. Yani okul yöneticisinin kişilik özellikleriyle çok da doğrudan ilişkili.
Evet, evet,
Aslında bu sürece olan inancı artarsa belki veriyi kullanmaya yönelik çabası da doğru orantılı olarak gelişecektir diye düşünüyorum.
evet, evet. Kesinlikle hocam.
Okul yöneticilerin liderlik ve bu noktadaki inisiyatif alma özellikleri belki çok daha önemli olacaktır. Peki bu engelleri ortadan kaldırmak da mümkün, bu sorunları ortadan kaldırmak da mümkün.
Kesinlikle.
Okullarda veri kullanımını, özellikle karar verme sürecinde veri kullanımını yaygınlaştırmak için neler önerirsiniz?
Hı, evet. Öncelikle evet, veri kültürü çok önemli hocam. Yani veriyi yaygınlaştırıp kültür haline getirmek. Microsoft'un CEO'su veri kültürü diyor, teknolojik bir farklılık değildir diyor sadece. Bu örgütsel kültür değişimidir diyor. Veri parmaklarının ucunda ve muhteşem bir şey ama kullanabilmen için önce bu kültürü yaygınlaştırman gerekiyor diyor.
Evet.
Evet, okulda veri kültürünü yaratması gerekiyor okul yöneticilerinin. Önce kendisi kararlarında veriye kullanacak ve devamında öğretmenlerin, hatta öğrencilerin kararlarında veriyi kullanmasına yönelik yaygınlaştıracak. Peki buna yönelik başka nasıl tavsiyeler olabilir?
Hı hı.
Öncelikle vizyon. Evet, vizyon örgütün aslında yol haritası.
Doğru.
Vizyon örgütün amacını ortaya koyuyor. Evet, sizin amaçlarınızdan biri ve yolunuzdaki önemli bir yapı taşı veri olursa siz de bu vizyonun parçası haline getirirseniz kültürünüzün içine girmesini de sağlayabilirsiniz. Veri kültürü oluşturmak, veriyi kararlarda kullanmak. Vizyonu değiştirip eğitimsel kararlarda veriyi kullanabilir yöneticiler. Ne yapar? Akademik başarı ile ilgili veriler toplar dedik az önce. Topladım verileri. Okulumdaki akademik başarının mevcut durumu ile ilgili bir veri deposuna sahibim. Az önce söylediğim gibi bunu enformasyon haline getirdim, düzenledim ve buradan bilgiler çıkarttım. Ne işe yaradı? Hipotez geliştirebilirim. Nasıl düzelteceğim? Matematik başarısında bir düşüklük sezdim. Okulumun genel matematik başarı ortalaması düşük. Bu benim ortaya koyduğum veri sonucunda ortaya çıkan bir bilgi. Bilgiden yola çıkarak diyorum ki matematik ilave kurs düzenlemek, matematik öğretmeniyle hizmet içi eğitim planlamak, Öğrencilerden matematik başarısına yönelik görüşlerini alıp bu yolda onların görüş ve katkılarına devam etmek gibi birçok hipotez ortaya koyabilirim. Hepsini de hipotezi test edebilirim hocam. Birkaçını da test edebilirim, hepsini de deneyebilirim. Ve ben bu sayede aslında yeni bir eğitim planı, eğitim yönetimi oluşturmuş olurum bu hipotezlerle. Ama bakın başa dönüp de veriyi okumazsanız bunların hiçbirini yapamazsınız. İlk tavsiye tabii ki vizyonla ilgiliydi.
Hı hı.
Evet, öğrencilerde de veri kullanımını özendirmek önemli.
Hı hı.
Öğrencide bu veri kullanımı sadece örgütsel bir şey değil, kişisel de, kişisel kararlarımıza da verileri kullanabiliriz. Aslında bu çok doğal işler ve kullanırız da aslında çoğu zaman verileri biz. Öğrenciler de başlı başına kendi akademik, kişisel gelişimleri için sosyalleşmelerinde dahi veriyi kullanabilirler. Peki nasıl yönlendireceğiz? Öğrencileri bunda teşvik etme, geri besleme alma, kendileri hakkında oluşturdukları verileri nasıl kullanıyorlar ve onları yönlendirme aslında öğrencilerin de veriye dayalı karar vermesinde onlara bir yol haritası sağlar. Evet, vizyonun bir parçası yapmakta nasıl vizyonun parçası yapacağız? Bir veri ekibi kurmak.
Hı hı.
Veri ekibi, bir mentor, bir öğretmenini veri koçu, veri mentoru haline getirmek. Onun okulda veriye dayalı karar vermeye yönelik altyapıyı oluşturması, diğer öğretmenlere yönlendirici olması ve bir nevi bilginin bu yönlendirmenin ondan yayılması sağlanabilir. Bir ekip, ekibin başında bir kişiyle bu sağlanabilir. Bir de okullarda yöneticiler hep peki hangi veriler, verilerin ne kadarını tutacağız gibi bir kaygıda bulunuyor.
Hı hı.
Hani az önce de söylemiştim ya veri engellerinden. Yani daha ne kadar veri olmalı? Acaba yeterince veri var mı? İşte bu da yine veri altyapısı ile ilgili. Veri altyapısını tutmak ve sürdürülebilir kılmak. Sürekli geliştirmek. Veriyi topladım, güzel. Öğrenci demografik bilgilerim var, disiplin, öğretmen, az önce saydığımız veri türleri. Peki veri, bir gün önce topladığınız veri acaba hala geçerli mi? İşte bu veri ekibinin aynı zamanda veya okul yöneticisinin bu veriyi güncel tutması, bu veriyi sürekli olarak kullanılabilir şekilde, sürdürülebilir halde güncel bırakması da çok önemli. Burada veri okuryazarlığı kavramı önemli hocam. Veri okuryazarlığı, okul yöneticilerinin işte kaygılarının bir sebebi de veri okuryazarı olmadıklarını, olmamadıklarını düşünmeleri.
Evet. Evet. Olmamalı.
Veri okuryazarı veriyi yorumlayabilen, anlamlandırabilen ve kararlarında kullanabilen kişiler aslında. Veriyi sadece toplamak yeterli değil. Bunun hangi aşamada kullanılacağını bilmek de önemli. Aslında onların verileri kararlarda kullanmasında korkularının temel sebebi de veri okuryazarı olmamalarını, az önce söylediğiniz liderlik becerisi işte buna bağlanıyor. Ya veri yeterli mi? Ben veriyi doğru okuyabildim mi?
Ben bunu doğru yorumlayabildim mi? Ve kararlarda doğru yerde kullanabildim mi? Sanırım bu konuda biraz da geliştirmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Bu da ancak verileri kararlarda kullanarak, inceleyerek ve yorumlayarak olabilecek, kazandırılabilecek bir meleke diye düşünüyorum hocam.
Evet, çok önemli tespitlerde bulundunuz. Özellikle veri okuryazarı olmak aslında okul yöneticisinin de işini kolaylaştıracak diye düşünüyorum. Ve bilimsel verinin gücünden yararlanarak aslında aksiyon aldıklarında işlerini aslında daha az hatayla, daha ileriye dönük gelişime açık bir şekilde belki de yol almalarını kendilerine iyi bir referans olacak. Belki de buna inanmak gerekiyor Hatice Hocam. Ben böyle düşünüyorum.
Evet, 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 evet,
Siz nasıl yorumlarsınız? Bilimsel verinin gücüne bir kere inanmak gerekiyor.
evet, evet,
Topladığınız verileri anlamlandırdığınızda ve örgüt içerisinde o veri bilgiye dönüştüğünde işlerin nasıl yolunda gittiğini kendileri de görecektir ve tüm paydaşlar aslında bu sürecin bir parçası olacak ve kültür belki böylece daha da yaygınlaşacaktır diye düşünüyorum.
evet, evet.
Biz ayrılan sorunun sürenin de sonuna geldik. Paylaşmak istediğiniz, eklemek istediğiniz son bir husus varsa onu da alabiliriz.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti benim için de. Evet, veriden vazgeçmesinler diyorum. Veriyi kullanmaktan dediğiniz çok doğru. Bir kere onun faydasını gördükten sonra devam ederler diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyicilerimiz, Eğitime Yolculuk programında bugün özellikle okul yönetiminde veri odaklı karar verme sürecini konuştuk. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.